Şimdi e, tabii e, bu sektör çok iyi biliyor. Biz e, iki bin on yılında Avrupa Birliği'ne uyumlu olarak çıkardığımız elli dokuz doksan altı sayılı yasa ile biz e, Avrupa Birliği'ne uyumlu buna bağlı olarak mevzuatlar çıkardık, yönetmelikler çıkardık. Bu yönetmelikte de aynı e, denetimlerin nasıl yapılacağı, e, hangi sıklıkta yapılacağı, neyin üzerine gidileceği hepsi bu yönetmeliklerle belirlenmiştir. Biz e, bu e, yasaya göre bir işletme sahibi öncelikle bir veteriner hekim, eğer kapasitesine göre bu sayıda çoğaltılabilir, veteriner hekim bulundurmak zorundadır. Ayrıca bu veteriner hekimin dışında resmi kontroller için biz e, ya resmi veteriner hekim görevlendiriyoruz veyahut da yine bu yetkilere haiz yetkilendirilmiş veteriner hekim bu işletmelere görevlendiriyoruz. Ve bütün bu denetimler, yani bu antemortem, yani canlı iken daha kesilmeden önce bu e, hayvanların muayenesi yapılıyor. Yine kesim esnasında, e, parçalama esnasında, paketleme esnasında, sevk esnasında ve satış yerlerinde bu denetim ve kontroller yapılmaktadır. Yani bununla ilgili e, halkımız şunu iyi bilmeli ki bütün bu denetimler bakanlığımızca yapılmakta ve e, bu e, ürünlerin tüketilmesinde e, eğer aldıkları ürünün yeri belliyse veyahut da markası belliyse e, Tarım, Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın kontrolündeki bir işletme ise bu ürünleri rahatça yiyebilirler.